Biliyorum her yerde onunla ilgili bir şeyler görüyorsunuz. Bir tweet atıyor, dünya sallanıyor. Bir roket fırlatıyor, nefesimizi tutuyoruz. Ama hiç düşündünüz mü? Bu adam parayı bankaya koyup keyfine bakmak yerine neden sürekli en zor, en tehlikeli, en imkansız görünen işlere bulaşıyor? Hepimizin aklında aynı soru var. Bu adam gerçekten bir dahi mi? Yoksa sadece şansı yaver giden egoist bir iş adamı mı? Bugün sadece onun kim olduğunu değil, bizi neden bu kadar rahatsız ettiğini anlamaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Musk'ı anlamak için Güney Afrika'ya, çocukluğuna dönmeliyiz. O normal bir çocuk değildi. Kitap kurduydu. Sosyal ilişkiler kurmak yerine günde on saat bilim kurgu okuyordu. Teknolojiye ve evrene takıntılıydı. on iki yaşında ilk bilgisayar oyununu kodladı ve beş yüz dolara sattı. Baksanıza, daha o yaşta bile yaptığı şeyden para kazanmayı biliyordu. Ama en önemli dersi burada alıyor. O bir hobi peşinde koşmuyordu. O varoluşsal bir amaç peşindeydi. Üniversitedeyken insanlığın geleceğini tehdit eden beş temel risk belirledi. İnternet, sürdürülebilir enerji, uzayın keşfi, yapay zeka ve genetik mühendisliği. Düşünün, bu adam yirmili yaşlarında kendine bir görev listesi oluşturdu ve hayatındaki her şirket bu listenin bir maddesine hizmet ediyor. Tesla enerji sor- sorununa, SpaceX uzay keşfine. Bu herhangi bir iş adamının iş yapış şekli değil, bu bir misyonerlikti. Çoğumuzun aklındaki o büyük soruya gelelim. Bu kadar parası varken neden durmuyor? Cevap iki bin sekiz yılında yatıyor. PayPal'dan gelen yüz seksen milyon doları aldıktan sonra Musk bu parayı lüks yatlara harcamadı. Hepsini Tesla ve SpaceX'e yatırdı ve o yıl iki bin sekiz onun hayatının en dip noktasıydı. SpaceX Falcon bir roketiyle üst üste üç kez başarısız olmuştu. Tesla üretim kabusları yaşıyordu. Küresel kriz patladı. Musk bankasındaki son kuruşuna kadar harcamıştı. Hatta daha önce de dediğimiz gibi eşinden borç para almak zorunda kaldı. Dördüncü roket fırlatma denemesi hem SpaceX'in hem de Musk'ın son şansıydı. Eğer o rokette patlamasaydı her şey bitmişti. Ama ne oldu? Başarılı oldu. Son anda NASA'dan gelen bir sözleşme Tesla'ya son bir nefes borusu oldu. Bu hikaye bize onun deli bir risk alıcısı olduğunu gösteriyor. Birçokları için iflas demek olan bu noktada o hala gülümsüyor ve yoluna devam ediyordu. Çünkü ona göre başarısızlık sadece bir geri bildirimdir.
Musk'ı gerçekten garip ve rahatsız edici yapan şey, ana işlerinin dışındaki projeleri. Mesela Neuralink. Bir saniye düşünün. Beynimize çip takılıp cihazla iletişim kurmak. İlk başta korkutucu geliyor, değil mi? Ama Musk'ın bakış açısı farklı. O, yapay zekanın bizi geçeceğinden korkuyor. Bu yüzden insan beynini yapay zekaya ayak uyduracak şekilde geliştirmeyi hedefliyor. Bu sadece bir bilim projesi değil. Bu bir hayatta kalma çabası. Ya da X, eksi Eski adıyla Twitter. Neden milyarlar harcayıp dünyanın en büyük sosyal medya platformunu satın alırsın? Musk burayı insanlığın kolektif bilinci olarak görüyor. Ona göre eğer medeniyetimizi Mars'a taşıyacaksak doğru bilgi akışına ihtiyacımız var ve bu platform bilginin akışını kontrol eden en önemli damar. Musk'ın kararları genelde kısa vadeli kar yerine uzun vadeli vizyonları alır. Bu yüzden sık sık komik veya tartışmalı görünür. Ama o on yıl sonrasını planlarken biz genellikle yarını konuşuyoruz. İşte bizi rahatsız eden şey de bu. Onun vizyonu bizim hayal gücümüzü aşıyor. Musk'ın bir yanı şovmen, abartılı açıklamalar yapıyor, ilginç tweetler atıyor. Neden mi? Çünkü o farkında, o bir pazarlama dehası. O roket mühendisliğine milyar dolarlar harcamak yerine tek bir tweet ile milyarlarca dolarlık ücretsiz reklam yapabiliyor. Ancak bu şovmenliğin altında aşırı yüksek fonksiyonlu, belki de Asperger sendromu gibi özellikler taşıyan bir kişilik var. Kendisi de bunu açıkça dile getiriyor. Bu tür insanlar duygusal nüansları anlamakta zorlanabilir ama karmaşık sistemleri ve mantığı inanılmaz bir netlikte görebilirler. Bu da onu iş arkadaşları için bazen zorlayıcı, halk içinse öngörülemez yapıyor. Ama unutmayın, büyük devrimleri yapanlar genellikle sisteme tam olarak uymayan kişilerdir. O halde Musk'ı özetleyelim. O bir dahi mi? Evet. O çılgın bir iş adamı mı? Muhtemelen. Ama o her şeyden önce hayatını insanlığın sigorta poliçesi olmaya adamış bir vizyoner. Onun nihai amacı ne elektrikli araba satmak ne de sosyal medya şirketi yönetmek. Onun amacı bizim hayatta kalmamız. Tesla'nın her aracı dünyayı kurtarmak için atılmış bir adım. SpaceX'in her fırlatışı bizi Mars'a, yani ikinci bir eve bir adım daha yaklaştırıyor. O konforlu bir hayat sürmek yerine bizi sürekli korkutucu ve heyecan verici bir geleceğe doğru itiyor. Ve belki de onu gerçekten anlamak istiyorsak ona sadece bir iş adamı olarak bakmayı bırakıp hayallerinin peşinde koşan bir bilim kurgu kahramanı gibi görmeliyiz. Sizce Musk bizi Mars'a götürdüğünde onu bir kahraman olarak mı hatırlayacağız yoksa bir diktatör olarak mı? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Eğer bu sohbeti sevdiyseniz kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki dahinin beynine birlikte girelim.